TOKİ'nin Elazığ'da satışa çıkardığı konut ve ticari alan için yatırımlık 136 arsanın satışı açık artırma yöntemiyle online olarak gerçekleşti.
TOKİ'nin Elazığ'da 119'u konut, 8'i ticaret ve konut alanı, bir de içinde tarla bulunan toplam 136 arsayı açık artırma yöntemiyle online olarak satışa sundu.
Evet, lot numaram 52. Adanaları bitirdik. Elazığ'a geçiyoruz.
Açık artırma Ankara Bilkent Otel ve Konferans Merkezi ile TOKİ İstanbul Hizmet Binası'nda gerçekleşti.
Lot numaram 53, Elazığ Merkez Aksaray'da 2590 metrekare bir konut alanım daha var. Burası için 2 milyon 72 bin liram var mı? 2 milyon 72 bin liram var mı? İnternette var. 2 milyon 100 bin liram var mı? 2 milyon 72 bin lira internetteyim. 9122 numaralı internet bayrağındayım. 2 milyon 100 bin liram yoksa 2 milyon 72 bin liraya 9122 numaralı internet bayrağına sat. Hayırlı olsun. 2 milyon 72 bin lira internet bayrağına.
Satışa çıkan arsalardan 33'ü Aksaray, 44'ü Sürsürü mahallelerinde, diğerlerinden 14'ü Aşağı Holpenk, 5'i Bizmişen, 14'ü Gümüşkavak ve 22'si Mornik bölgesinde yer aldı.
Salona 953 bayrağı. 3, 2, son. Saat. Hayırlı olsun.
Konut ve ticaret alanı niteliğindeki arsaları alıcıları %25 peşinat, 60 ay vadeyle sahip oldu.